Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda son yıllarda kadınlarımız üzerindeki baskılar neden artıyor? Kadınlarımız neden kendilerini yetersiz hissediyor, mutsuz hissediyor, başkalarıyla karşılaştırılıyor ve kendilerini değişime zorluyor? Haydi bakalım bu sebepler üzerinde birazcık konuşalım. Birçok paylaşımda şunu görüyoruz. Genellikle kadınlara verilen öneriler, tavsiyeler, akıl ve sürekli kadınların kendilerini değiştirmesi gerektiğine yönelik algılar. Peki bu ihtiyaç mı? Bu gerçekten gerekli mi? Yoksa bazı değişim için kadınlar buna zorlanıyor mu? Bunun ayırdığını iyi yapmak lazım. Yani siz bir kadın olarak, biz kadınlar olarak öz benliğimiz, öz sevgimiz, öz saygımız, kendimize verdiğimiz öz değerli hayatta mutlu yaşayabiliyor muyuz? Yoksa birilerini mutlu etmek adına sürekli kendimizi değiştirmek zorunda mı kalıyoruz? Gelişim ayrı bir şeydir. İnsan tekamül eden bir varlıktır. Kadınlar da yenilenir, öğrenir, anne olur, iş kadını olur, ticaretle uğraşır, sürekli yaşlı bilge kişi olur, kendini yeniler, geliştirir. Hayatta bir tekamül süreci her insanın erkeğinde kadınında vardır. Bundan bahsetmiyorum. Benim bahsettiğim konu sürekli kadınlara sanki bir şeyler dayatılıyormuş gibi. Sürekli kadınlar kendilerini yetersiz hissedip arayış içine giriyormuş gibi. Yani bunu estetik cerrahide görebiliriz, bunu süslenmede görebiliriz, bunu güzelleşmede görebiliriz, bunu giyinmede, moda akımlarında görebiliriz, bunu annelikte görebiliriz. Ben yetersiz miyim? Ben iyi anne değil miyim? İşte yok ben sezeryan oldum, sezeryan kötüymüş, annelik duyguları gelişmiyormuş, yok emziremiyormuş, yok çocuğuyla bağlanamıyormuş, yok çocuğu e, bilmem şöyle oluyormuş. Yani birçok negatif söylemleri görebilirsiniz. Ya da şöyle giyin, şöyle kokulan, şöyle bakım yap, şöyle epilasyon yap, şöyle süslen, şöyle zayıf kal vesaire. Sürekli bir şeyler. Şimdi burada aslında dijitalizmin getirdiği bir algı değişimi var. Diyor ki bu algı çerçevesinde gören gözler, çünkü göz çok etkili bir organ ve beyne giren kapı. Şimdi göz korunmadığı zaman, her şeyi gördüğü zaman karşılaştırıyor. Özellikle dijital paylaşımlardaki kadınlarla diğer kadınlar karşılaştırıyor. Ve çoğunlukla Erkekler kadınlara teklif ettiği için ya da avcı ruhuyla kadınları elde etmeye çabaladıkları için hep kriter sanki gözlerinin önüne gelen kadınlar oluyor. Bu sefer de diğer kadınlar diyor ki işte ben örtülüyüm, beni kimse beğenmiyor. İşte ben azıcık kiloluyum, beni kimse beğenmiyor. İşte ben seksi değilim, daha açılmalıyım, beni beğenirler. Beni kimse talep etmiyor. Böyle düşünüyor. Yani zannediyor ki daha seksi olmak, daha gösterişli olmak, daha pahalı giyinmek ya da daha böyle belli kategorilerde markalaşma mı deniliyor ya da başka şeyler. Siz artık onu nasıl tanımlarsınız? Kendinizi orada, o konumda, o insanlar arasında olmaya mecbur gibi hissediyorsunuz. İşte bu kadın üzerinde çok büyük bir baskı. Hayır diyebiliyor mu? Yani bir genç kız, hayır ben bir iki kıyafet, şu kıyafet, şu tarzımla varım. Ben bilgimle varım, ben ilmimle varım, ben mesleğimle varım, ben ürettiklerimle varım. Evet, benim bir dişi enerjim var ama ben bunu ön plana çıkarıp herkese sunmak, seksi görünmek, yani açılmak zorunda değilim. Patolojik çıplaklık diyoruz. Ayrı bir videomuzda tekrar ele alalım. Patolojik çıplaklık demek artık soyunmanın da bir sınırının kalmaması derecesine gelmek ve artık nasıl dikkat çekebilirim? Daha çok erkeğin testosteronun dikkatini nasıl çekebilirim? Böyle bir soruya cevap arayan bir gençlik akımı, bir giyim akımını görebiliyoruz. Ya da Batı'da bile kraliçe vefatından önce birçok sosyal platformlarla ilgili anketler ve çalışmalar yapıyor ve artık dokuz on yaşındaki kızların bile kendilerini beğenmediğini, mutlu olmadıklarını tespit ediyor ve birçok yasayla düzenlemeler getirmeye başlıyor. Bu neyi gösteriyor bize? Göz görür, beyne açılan kapıdır ve beynin algılama noktaları değişir, nöronal sinapslar etkilenir ve siz kendi duygu ve düşüncelerinizden hariç davranışlar içine girmeye başlayabilirsiniz. Şimdi pornoyla yarışabilir misiniz dedik videomuzun ismi. Çünkü bir kadın istediği kadar güzel, dişi, bakımlı, seksi olsun pornoyla yarışamaz. Bunu bütün bilim adamları söylüyor. Bunu sektörün kendisi söylüyor. Çünkü sektör sürekli değişiyor ve ucu bucağı sınırı yok ve gerçekten akıl almayacak şekilde karşısına insanların çıkıyor. Ve doğal hayatla hiçbir alakası yok. Ameliyat olmuş vulvalar, memeler, penisler ve ilaçlarla sertleştirmeler, ilaçlarla şehvet arttırmalar, bazı zorlamalarla saatlerce süren çekimler, o Makaslanıp makaslanıp birleştirilen sahneler. Yani siz orada kadının beş altı kez beş altı farklı orgazmı yaşayıp çığlıklar attığı bir paylaşımı görüyorsunuz ve fışkırtma, metrelerce sıvılar vesaire ya da her zaman söylüyorum, ameliyatlı penislerin kalınlığı, boyu erkeklerde de kompleks yapabiliyor. Erkekler de yarışamaz. Yani oradaki aktörlerle yarışamaz. Kadınlar da yarışamaz. Çünkü gerçek değil. Gerçek hayatı görmemiz gerekiyor ve gerçek hayata dönmemiz gerekiyor. Bunu başarmamız için öncelikle beynimizi kapatmamız gerekiyor. Beynimizi kapatmak istiyorsak gözümüzü kapatmamız gerekiyor. Yani beyni ve gözü dinlenmeye almak gerekiyor. İster buna perhiz deyin, ister buna bir terapi programı deyin, İster buna ara verme fasılası deyin, ister dinginlik ve kendine dönme deyin, ister ibadet ve cinsel perhiz deyin. Ne derseniz deyin ama gözünüzü kapatmanız gerekiyor. Çünkü göz açık kaldığı sürece beyne giden kapı ve hepsini beyne yolladığınızda beyin bunu iyi ya da faydalı ya da zararlı diye ayırt etmiyor. Beyin direkt onu kayda alıyor, bilinçaltına yerleştiriyor ve o doğruymuş gibi algılanarak beyin senden onları talep ediyor. Yani gördüğün her görüntüyü bir süre sonra beynin meşrulaştırıyor. Sen ilk başta aa bu ne sapkınlık, aa bu ne şiddet, aa korkunç, aa bu da mı yapılmış, bu da mı yapılır, iğrenç diyorsun. Bir süre sonra baka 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 sen bunu normalleştiriyorsun. Nasıl normalleştiriyorsunuz? Siz hapishanede yatan vakaların araştırdığınızda makale ve çalışmalara, videolara hep bu yollardan geçerek bu suçları işlediklerini görürsünüz. Yani siz gözle aldıklarınızın masum gibi görüyorsunuz. Tehlikelerini o an düşünmüyorsunuz ama bunun tehlikeleri yavaş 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 ileride çıkıyor. Ve sonra siz diyelim ki on yıl temas ettiniz bu görüntülerle ve yirmi beş yaşında evlendiniz. İşte asıl problem o zaman başlıyor. Çünkü siz oradaki aktris ve aktörlerle yarışmak istiyorsunuz. Kendi kocanızı yarıştırmak istiyorsunuz. Kendi kadınınızı karşılaştırıyorsunuz, yarıştırıyorsunuz ve kadın bunun altında eziliyor. Hiçbir kadın her gün bir porno yıldızı gibi yaşayamaz, sevişemez. Bu kadının regl dönemi var, grip olur, ishal olur, besin zehirlenmesi olur, lohusa olur, anne olur, işe gider, nöbeti vardır, yoruluyordur, annesi hasta olur, kayınvalidesi hasta olur, bayram olur, seyran olur, misafir gelir, ibadet edecek, kulluk görevi var, annelik görevi var, evlatlık görevi var. Velhasıl hele de kendi yaşadığımız toplum içerisinde bu yarış mümkün değil, kazanılamaz. Yani böyle bir yarışa girmek büyük bir hata. Aslında daha da büyük bir hata Bu yarışı ortaya çıkaracak eylemlere girmek hata. Yani siz beyninizde bu değişime fırsat verirseniz kaçınılmaz bir şekilde beyniniz sizden bunları talep edecek. Ama bu talebi karşılayacak kadın olmayacak, erkek olmayacak. O zaman da bir hayal kırıklığı olacak ve işte cinsel uyumsuzluk sebebiyle boşanma davaları ortaya çıkacak. Çünkü sizin hayal ettiğiniz cinsellik, kurguladığınız cinsellik gerçek cinsellik değil. Siz kendi fantazi dünyanızda, pornografik dünyanızda öğretilmiş olan bir cinselliği gerçek hayatta beklenti içine giriyorsunuz. Bu da tam bir hayal kırıklığı, tam bir fiyasko demek. O zaman doğru olan şudur. Cinsel eğitim verilirken evet, bilinçlendirme ebeveynler tarafından yapılmalı. Adolesandan itibaren gençler korunmalı ve evlilik öncesi eğitimlerle bilinçlenilmeli. Gerçek cinsellik anatomisiyle, fizyolojisiyle, nörolojisiyle, her yönüyle öğrenilerek bir aile hayatının yürüyeceği anlaşılmalıdır. Aksi takdirde kadın içinde, erkek içinde uzun soluklu bir beraberliğin yürütülmesi mümkün değil. Sizler de bu alanda pornografinin zararlarıyla ilgili kitap taramaları yapabilirsiniz. Oralarda da gördüğünüzde aslında bizim ülkemizde, coğrafyamızda şu an yaşanan problemler iki bin yılından önce Batı toplumlarında yaşanmıştı. Onlar terapilerle ve tedavi ve eğitimlerle önlemeye çalışıcı tedbirler aldılar. Özellikle İsrail, Rusya, İngiltere Kraliçesi, Çin bu konuda gençliği korumaya yönelik tedbirler aldı. Ve şu günlerde bizim Aile Bakanlığımız da üç aşamalı bir dijital kullanım çocuklara ve gençlere getireceklerini söylüyorlar. Bir planlama var. Ümit ediyorum ki çok faydalı olur inşallah. Çünkü gerçekten bizim gençlerimiz artık şöyle oldu yani. Saldım çayıra, Mevlam kayıra, hiçbir eğitim de vermeden, hiçbir bilinçlenmede olmadan direkt dijital sistemin içerisine bırakıldı, salıverildi. Çok aşırı doz, yani yüksek doz altında inim inim inlemeye başladılar. Çok hazın yüksek dozu yani. Hazın yüksek dozu olur mu doktor hanım? Olur. Çünkü beynin de reseptörleri var. O haz döngüsü de bir süre sonra doygunluğa ulaşacak, reseptör kendisini kapatacak ve tehlike çanları. Hangi tehlike çanları? Duyarsızlaşma, doyumsuzlaşma ve cinsel işlev bozukluklarıyla bizim karşımıza gelecek. Her birini biz tek tek videolarımızda anlatıyoruz. Her birini birçok eğitimlerde, sosyal medya ortamlarında video içerikleriyle aktarmaya çalışıyoruz. O halde bu videomuz sizlere ne anlatmak istiyor? Bir porno içeriğiyle gerçek cinsel yaşam karşılaştırılamaz. Bir porno aktristi ya da aktörüyle evlenmiş olduğumuz karı koca karşılaştırılamaz. Hiçbir cinsel yaşam diğeriyle karşılaştırılamaz.
Siz sizsiniz. Siz sevdiğiniz kadın ve erkekle bir bütünsünüz ve siz bedeninizle, ruhunuzla, kalbinizle bütünleşmelisiniz ve siz birbiriniz için çok kıymetlisiniz. O yüzden oradaki görüntü, buradaki içerik, buradaki mesaj, buradaki cinsel paylaşım, buradaki cinsel organ, buradaki meme. Evet, biraz zor biliyorum, söylediğim şeyi başarmak zor görünüyor ama emin olun yapabilirsiniz. Gözlerinizi kapatacaksınız, beyninizi tık kapatacaksınız. Kendi yuvanıza, kendi ruhunuza, kendi işinize, kendi bedeninize, kendi okumalarınıza, kendi sporunuza, kendi doğanıza, kendi ailenize odaklanacaksınız. Mis gibi. İnanın hayatınızda birçok problem kendiliğinden çözülmüş olacak. Evet, sizler bu konuda ne düşünürsünüz? Bana katılır mısınız? Yoksa siz tamamıyla zararsız olarak düşünen grupta mısınız? Sizler de yorumlara yazarsanız bizler de yeni yeni videolar çekeriz. Çok daha geniş kitlelere faydalı oluruz. Şimdilik hoşça kalın, mutlu yaşayın, sağlıcakla kalın.